Merhaba, Bay Taktik Video Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 19 Mayıs 2024 tarihinde Galatasaray'ın sahasında oynanacak olan Galatasaray-Fenerbahçe maçının EAFC 24'te simülasyonunu yapacağız. Süper Lig'de Galatasaray artık şampiyonluk yolunda son adımda, son virajı da geçti. Geçen hafta Karagümrük'ü yenerek son virajı da geçti ve artık bir adım kaldı. Hepimiz biliyoruz ki Galatasaray bir puan aldığı takdirde Fenerbahçe karşısında 2023-2024 sezonunda 24. şampiyonluğunu alacak. Fenerbahçe ise iyi başladığı sezona hayal kırıklığıyla noktalama durumunda. Fenerbahçe'nin kurmuş olduğu Dzeko'lu, Fred'li takım çok büyük bir sürpriz, çok büyük bir mucize olmadığı takdirde kupasız kapatacak sezonu ve bu onlar için bir hayal kırıklığı. Bu maça da 19 Mayıs tarihinde pazar günü oynanacak maça da bir teselli amacıyla bakıyorlar ve bu mantıkla sahaya çıkacaklar. Galatasaray ise geçen sene taksitli olarak 3+3 şeklinde 6 gol atmıştı iki maçta Fenerbahçe'ye ve son yıllardaki en üstün, en ezici derbi galibiyetlerini almıştı Fenerbahçe'ye karşı ve şampiyonluk yolunda sadece ama sadece bir puan almaları yetecek. Biz de sizlerle birlikte bu süreci, bu maçı, bu heyecan dolu derbiyi EAFC 24'te simüle edeceğiz. Bakalım neler olacak. Bilgisayar oynayacak maçı. Maçın anlatımında da ben de sizlerle birlikte olacağım. Hadi başlayalım. Rams Park'ta Galatasaray ve Fenerbahçe karşı karşıya geliyor. Icardi'nin vuruşuyla maç başladı. Mertens. İlk atak şansı Galatasaray'dan Hakim Ziyech. Hakim Ziyech Mertens'le oynadı. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Fred hakem avantaja bıraktı. Oosterwolde araya girdi. Kazandı topu Ferdi. Tadic.
Dušan Tadic. Hakim Ziyech araya girdi. Top hala Galatasaray'da. Kaan Ayhan Mertens'e kazandırdı. Mertens. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech bekledi. Oosterwolde var. Mertens'i gördü. Mertens çıkardı. Icardi şut. Kapatıyor savunma. Atak devam edecek. Kerem. Kerem'in şutu. Kaleci Livakovic. Dakika 6. İlk etkili atak Galatasaray'dan. Kerem Demirbay'ın vuruşu. Livakovic'in müdahalesi. Korneri kullanacak Galatasaray. Kerem ön direğe doğru. Fred girdi araya. Osayi. Fenerbahçe bir kontra şansı yakaladı. Osayi Samuel gidiyor. Icardi de onu kovaladı. Galatasaray savunması dönmeye çalışıyor. Osayi Samuel. Fred. Pası Dušan Tadic. Tadic. Nelson. Çok kritik müdahale. Icardi. Mauro Icardi. Barış Alper. Pası Mertens'e. Mertens'ten çok şık bir pas. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech bekledi. Ferdi kapattı. Geriye döndü. Torreira, Icardi, Hakim Ziyech. Hakim Ziyech! Dakika 11. Galatasaray 1-0 öne geçiyor Hakim Ziyech'le. Rams Park yıkılıyor. Bütün stat ayakta. 50.000 kişi ayakta. Icardi Ziyech'i gördü. Ziyech sağ ayağıyla bir de alışılmışın dışında bir ayakla, çok fazla kullanmadığı ayağıyla vuruyor ve topu ağlara gönderiyor Hakim Ziyech. Edin Dzeko ile başlayacak Fenerbahçe maça.
Galatasaray'ın golü 22 numara Hakim Ziyech.
Mert Hakan. Mert Hakan, Icardi baskıya gitti. Mert Hakan topu sürükledi. Hala Icardi onu kovalıyor. Mert Hakan. Cengiz Ünder. Cengiz. Osayi. Kerem Demirbay. Mert Hakan. Kerem Demirbay aldı. Mauro Icardi. Dries Mertens. Mertens, Hakim Ziyech, Barış Alper Yılmaz. Derrick Köhn'ü gördü. Osayi var karşısında. Derrick Köhn. Osayi. Vücudunu koydu ve topu aldı. Kerem Demirbay da gitti. Sıyrıldı Osayi. Tek başına gidiyor Osayi. Osayi Samuel, Derrick Köhn. Hakim Ziyech, Edin Dzeko, Abdülkerim Durmaz. Düzeltiyorum, Abdülkerim Bardakçı. Dries Mertens. Hakim Ziyech, Mauro Icardi. Fenerbahçe sol kanadı önde kaldı Icardi. Oosterwolde var. Kerem Demirbay. 2-0 oldu. 2-0 oldu. Kerem Demirbay skoru 2-0 yapıyor. Galatasaray şampiyonluğa yürüyor.
Galatasaraylı taraftarların sevinci. Icardi burada getirdi. Mertens'le oynadı. Onun pası Kerem Demirbay. Livakovic topu göremedi bile. Kerem Demirbay Galatasaray'ın 8 numarası skoru 2-0'a getirdi.
Galatasaray'ın golü 8 numara Kerem Demirbay.
Dakika 22. Galatasaray çok hızlı başladı. Djiku'nun pası şimdi Kerem girdi araya. Kerem Demirbay. Barış Alper. Derrick Köhn. Derrick Köhn bekledi. Derrick Köhn kat etti topla. Icardi, Derrick Köhn. Barış Alper'i gördü ama Djiku girdi araya. Osayi Samuel. Edin Dzeko. Cengiz. Osayi atağa katılmıştı. Vermedi şimdi Mert Hakan Yandaş. Fred. Oosterwolde. Mert Hakan Yandaş. Kerem Demirbay. Kaptılar orada topu. Şimdi Lucas Torreira. Kaan Ayhan çıktı sağ taraftan. Hakim Ziyech oynadı onunla. Kaan Ayhan. Kaan. Kaan gidiyor. Kaan bekledi. Kaan ceza sahasına girdi. Kaan çıkarttı. Kerem Demirbay ceza sahası dışında. Sert bir hareket Fred'den. Ve sarı kart Fred'e. Çok tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacak Galatasaray. Burada Fred'in müdahalesi. Dzeko çıkıyor. Batshuayi girdi burada oyunda. İsmail Kartal'dan 30. dakikada bir santrafor hamlesi. Şimdi Kerem Demirbay kullanacak serbest vuruşu. Ziyech de geldi. Ziyech bıraktı. Kerem Demirbay. Barajdan seken top. Kornere gitti. Kerem Demirbay kullanacak korneri. Kerem. Kalabalık geldi Galatasaray. Kerem'in ortası içeriye doğru. Icardi direkten döndü. Atak devam edecek mi? Uzaklaştırıyor Fred. Kerem Demirbay. Atak devam ediyor. Mertens. Mertens. Livakovic. İnanılmaz bir şut çıkardı sol ayağıyla Mertens. Livakovic iyi yer tutmuştu. Sol ayak tam yayın üstünde. Livakovic uzandı ve topu çıkarttı. İki güzel hareket. Şimdi iki kişi gitti gene Galatasaray kornere. Kerem Demirbay. Mertens de kısa kullandı. Dries Mertens. Cengiz'den sıyrıldı. Dışarıya çıkarttı Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Abdülkerim. Abdülkerim. Mertens'i gördü ama Osayi topu kaptı. Hemen baskıya gitti Galatasaray. Şimdi Osayi Samuel. Cengiz Ünder.
Cengiz Ünder, Osayi, Derrick Köhn bastı ve aldı orada topu. Barış Alper. Şimdi hata sürüklüyor Barış. Pası Mertens. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Icardi. Kerem Demirbay. Barış Alper'e bıraktı. Barış Alper. Barış Alper. Dar açıdan sol ayak Livakovic.
9 numara Edin Dzeko.
İrfan Can girdi bu arada oyuna. Szymański çıkıyor. Erken değişiklikler İsmail Kartal'dan. Dries Mertens. Sıyrıldı. Nelson. Geri döndü Kerem. Mertens. Mertens. Yine Livakovic. Fenerbahçe kalesini bombardımana tutuyor. Galatasaray. Şutunu attı Mertens. Livakovic çıkardı. Yine iki kişi gitti Galatasaray kornere. Kerem Demirbay kısa kullandı. Kerem. Mertens Cengiz'i geçemedi. Cengiz'e kontraya çıkıyor Fenerbahçe. Cengiz. Mertens savunmasına dönme çabası. Cengiz bekledi. Cengiz. Derrick Köhn. Barış Alper. Barış Alper top hala onda Barış. Nelson. Dakika 44, ilk yarı bitmek üzere. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech gidiyor. Pası Icardi'ye. Mauro Icardi. Djiku girdi araya. Baskısı Galatasaray'ın uzaklaştırıyor savunma. Nelson çok soğukkanlı. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech pası Kaan Ayhan. Kaan gitti. Kaan. Kaan devam etti. Kaan. Ferdi. Topu kazandırmıştı Tadic'e. Hakem ilk yarıya uzatma eklemedi. Ve ilk yarı Galatasaray'ın 2-0'lık üstünlüğüyle geçiliyor. Kerem Demirbay ve Hakim Ziyech'in attığı gollerle Galatasaray 2-0 önde ve şampiyonluğa son 45 dakika. Bakalım ikinci yarıda neler olacak? Batshuayi'nin vuruşuyla maç başlayacak. İrfan Can. İkinci yarı başladı Fred. Fred gitti. Ama kaptırdı orada baskı. Mauro Icardi. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan, Dries Mertens. Icardi. Dries Mertens. Mert Hakan. Batshuayi. Cengiz Ünder. Kaptırdı orada. Fenerbahçe, Mertens. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech pası Mertens'e. Mertens şutu Livakovic. Bir korner daha. Fenerbahçeli oyunculardan.
Şutunu attı Dries Mertens. Livakovic yine iyi yer tutmuştu. Galatasaray korneri iki kişi gitmeye devam ediyor. Kerem Mertens'e paslaştı. Mertens Cengiz'i geçemiyor. Kaptırdı orada Fred. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Batshuayi. Nelson'dan sıyrıldı Kaan Ayhan. Batshuayi sürükledi. Batshuayi, İrfan Can. İrfan Can. Kapandı Galatasaray savunması. Nelson. Batshuayi'nin şutu. Kaleci Muslera ve Fenerbahçe çok uzun zaman sonra bir isabetli şut çekti Galatasaray kalesine. Tadic kullanacak şimdi korneri. Dakika 54. Tadic orta içeriye doğru. Ön direkte Hakim Ziyech. Fred. Ceza sahası yayında. Fred. Tadic. Fred. Kerem Demirbay. Top Tadic'te kaldı. Osayi. İrfan Can. Kapandı Galatasaray savunması. Nelson bastı orada, aldı topu. Çağlar Söyüncü de yedekler arasında, eğer Oosterwolde'de bir problem olursa oyuna girebilir. Şimdi Mertens savunmasına yardım etmedi. Orada bir boşluk da oldu ama Abdülkerim yardımcı. Dries Mertens devam ediyor atak. Nelson. Hakim Ziyech. Kerem Demirbay'ı gördü. Kerem Demirbay gidiyor. Kerem Demirbay. Kerem. Kerem'in şutu. Kapatmıştı Livakovic orayı. İsmail Yüksek giriyor oyuna. Fred çıktı. Kerem Demirbay kullandı yine korneri. Mertens. Kerem Demirbay'ı gördü bu sefer. Nelson. Tekrar Mertens. Mertens. Barış Alper şut. Son anda yine Livakovic. Bombardıman devam ediyor. Kerem'le Mertens kullanacaklar korneri yine. Mertens aldı topu, kısa kullandı Kerem. Kerem Demirbay. Kerem bekledi. Kerem. Kerem kaptırıyor. İrfan. Osayi dakika 67. Cengiz Ünder. İrfan Can. İrfan Can Abdülkerim'den sıyrıldı. İrfan Can gidiyor. İrfan Can şutu Muslera. Muslera kapattı orayı. Kaan Ayhan.
İkinci isabetli şutu Fenerbahçe'nin. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay. Hakim Ziyech. Kaan Ayhan bindirdi. Dakika 72. Tehlikeli geldi Galatasaray ama Fenerbahçe savunması iyi yer tuttu. İsmail Yüksek. Hakim Ziyech. Tadic'e sert bir müdahale. Sarı kart.
23 numara Michy Batshuayi.
Sarı kart. Bu arada Davinson Sanchez girdi. Nelson'un yerine Okan Buruk'tan bir değişiklik. Dakika 73. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi gitti. Ferdi. Batshuayi. İsmail'i gördü. İsmail. Kaan Ayhan var karşısında. İsmail. İsmail Yüksek. Tadic'le oynadı. Tadic. Tekrar İsmail'e oynadı. Ama offside. Offside. Davinson Sanchez. Lucas Torreira. Lucas Torreira. Hakim Ziyech. Mauro Icardi. Bugün gol bekliyor taraftarlar ondan. Icardi. Barış Alper Yılmaz'a doğru. Osayi girdi araya, uzaklaştırıyor. Abdülkerim. Cengiz'de kaldı top. Osayi. Osayi Samuel. Cengiz Ünder. Cengiz gitti. Cengiz. Cengiz. Derrick Köhn. Barış Alper. Takımını atağa kaldırıyor. Barış gitti. Djiku var karşısında. Barış sıyrılabilecek mi ondan? Mertens. Icardi ile oynadı. Mauro Icardi gidiyor. Icardi. Icardi. Mauro. 3-0 oldu. 3-0 oldu. Mauro Icardi yine Fenerbahçe'yi boş geçmiyor. Karşı karşıya Livakovic'i mağlup etti. Şampiyonluk şarkıları söyleniyor Rams Park'ta. Barış Alper ve Icardi'nin gol sevinci.
Galatasaray'ın golü 9 numara Mauro Icardi.
Cengiz tekrar başladı Fenerbahçe maça, dakika 85. Alexandru Djiku. Djiku topla geldi Djiku. İrfan Can. İrfan Can, Batshuayi, Davinson Sanchez, Abdülkerim. Muslera'nın pası Kaan Ayhan'a. Kaan Ayhan. Kaan gitti. Kaan devam ediyor. Kaan topla gitti. Kaan, Ferdi'den sıyrılma çabası. Ferdi kapattı önünü, dakika 89. 2 dakika uzatma verdi hakem. Hakim Ziyech'ten çok sert bir hareket. İkinci sarıdan kırmızı kart görüyor Hakim Ziyech.
Oyuncuların itirazı. Burada Hakim Ziyech'in Oosterwolde'ye çok sert bir müdahalesi. Kırmızı kart gördü. Hakim Ziyech maçın son dakikalarında Galatasaray 10 kişi. Oosterwolde kullanacak şimdi serbest vuruşu. Oosterwolde. İsmail Yüksek. Dušan Tadic. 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 Son atak artık. Kaan Ayhan vurdu kafayı. Mert Hakan, Icardi. Mert Hakan. Maç bitmek üzere. Hakem düdüğünü ağzına götürdü ve maçı bitirdi. Galatasaray şampiyonluğa yürüyor. Galatasaray şampiyon oluyor. Fenerbahçe'ye de yine aynı tarifi uyguluyor. Geçen seneki gibi 3-0 mağlup ediyor. Kendi sahasında Galatasaray ve 2023-2024 sezonunda şampiyonluk yolunda sonucu alıyor, kupayı müzesine götürüyor Süper Kupa ile beraber. Galatasaray, Hakim Ziyech, Kerem Demirbay ve Mauro Icardi'nin golleriyle şampiyon oluyor ve bu sezonu da şampiyonlukla taçlandırıyor. Simülasyonda 3-0 kazandı Galatasaray Rams Park'ta. Maçın performans bilgilerine ve maç bilgilerine bakalım. Topa sahip olma oranı %56'ya 44. Topu geri kazanma 11'e 12. Şut 14'e 3. Gol beklentisi 3.8'e 0.5. Galatasaray'ın gerçekten çok ezici bir üstünlüğü de var istatistiklerde. Oyuncu puanlarına bakalım. Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu ve Oosterwolde, Djiku, Osayi bunlar kısmen ortalama puan alan oyuncular. Galatasaray'da ise maçın yıldızı Dries Mertens oluyor 2 asistle. Icardi 8.9, Hakim Ziyech 8.5, Kerem Demirbay 8.7 puan ortalamasıyla oynuyor. EAFC 24'te pazar günü oynanacak olan nefes kesen derbinin simülasyonunu yaptık. Sizlerle birlikte izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle birlikte çok keyifli simülasyonlara, çok keyifli mücadelelere tanık oluyoruz. Bir sonraki videoda ve pazar günü Galatasaray maçında görüşmek üzere. Hoşça kalın.